Food Buddies bu hafta Reina Cafe'de. Reina Cafe'de kahvaltı veriliyor, ev yemekleri veriliyor. Biz yemeklerden başlayacağız. Önce mezeler, sonra da ana yemekler. Evet,
Başlayalım.
birazdan başlayalım. Önce bir mekanla hakkında konuşalım.
Başlayalım. Ben heyecanlıyım. Birazcık böyle hemen olaya girmek istiyorum. Evet, mekan hakkında konuşalım. Haklısın.
Mekan çok uzun süre olmadı açılalı. İşletme sahipleri aile firması. Eylül'den beri açıklar. Yani yaklaşık bir aydır açıklar.
Toronto bu restoran işinde zaten çok gelişmiş biliyoruz. Bir sürü her nationality'den restoranlar var.
Hı hı.
Bir sürü seçenek var ama en çok sevindiğim zaman bizim Türk restoranları açıldığı zaman ve güzel restoranlar, değişik konsept. Mesela burada ev yemekleri sunuyorlar, değil mi?
Evet, evet.
Bu bence güzel bir şey, yeni ve insanların hoşuna gidebilecek bir şey.
Hı hı.
Biz de buraya gelip birazcık bahsetmek istedik, tatmak istedik, coşmak istedik.
Evet. Biraz da beni heyecanlandıran ne oldu?
Evet.
Ev yemekleri. Her yerde kebap pide karşılaşıyorsunuz ama ev yemekleriyle karşılaşmak zor.
Hadi bakalım.
Neler var bir anlatalım istersen.
Tamam, ben buradan başlayayım. Rus salatası ya da Amerikan salatası, bilmiyorum hangisi ama hangisi olursa.
Tamam. Hangisi ya?
Evet, o.
Rus olsun ya.
Tamam, bugün Rus olsun.
Tamam. Havuç tarator.
Havuç taratorumuz var. Acılı ezmemiz var.
Acı. Şakada şuka.
Şaka da şuka. <laughs>
Bir de mevsim salatamız var.
Evet, süper.
Şimdi pozisyonu ne? Nereden girişeceksin?
Hemen öyle başlayalım.
Öyle mi? Ben şimdi şakşukadan bir devam ederim. Sonra korkuyorum onu sen erken bitirirsin.
Tamam.
Ondan sonra Rus salatasına geçelim.
<laughs> Sen nereden istiyorsan başla.
<laughs> Hadi bakalım.
Havuç salatasına giriyorum. Bunu da eşim harika yapar, söylemem gerekiyor bu noktada. Havuç salatasında sanırım diğer bölümde de söyledim ama garanti olsun diye anlaşılmamışsa.
Acılı ezme de güzel.
Bir baharatlarını.
Çemen tadı var.
Evet, çok acı değil ama değil mi? Bana çok acı gelmedi.
Ana yemekler geldi. Görüntü harika. Birbirinden lezzetli görünüyor. Şimdi işletme menajeri Lizge de yanımızda. Yemekleri bir ondan dinleyelim.
Bugün size özel püreli tas kebabımız var. Aynı zamanda zeytinyağlı sarmamız ve dolmamız var. Kuru fasulyemiz var. Türlümüz var. Ve kuzu incikten yapılmış haşlamamız var. Sulu köftemiz ve el açmalı patatesli kıymalı böreğimiz var.
Süper.
Süper. Benim bir sorum var. Bunlardan hangisi İzmir etkisinde yapılmış yemekler?
Bence zeytinyağlı sarma ve dolma.
Bu olabilir mi?
O da olabilir, evet.
Gördüğün gibi yarısı İzmir. Hah, hadi bakalım.
Börek olabilir mi?
Börek de olabilir. İzmir usulü olamaz mı? Yok tamam, çok zorlamıyorum tamam.
Kuru fasulye İzmir'i meşhurdur.
Onu Toronto usulü yapalım mesela.
Teşekkür ederiz Lizge.
Çok teşekkürler.
Rica ederim, afiyet olsun.
Biz soğutmadan başlayalım müsaadenle.
Tabii ki.
Başlayalım.
Afiyet olsun.
Evet, yemekleri deneme zamanı geldi. Başlayalım.
Başladık. Çorbayı soğutmayayım. Bir kelle paça çorbasından başlayayım ben.
Hemen bak sen ona. Ben bu tarafta öncelikle birazcık şu pilavdan alıyorum. Ya bu şey güzel oldu bu hafta. Ev yemeği olayı.
Ev yemekleri her yerde bulamayız.
Değil mi? Her yerde bulamazsın. Böyle güzeli de her yerde bulunmaz ama. Böyle bir şey de var. Pilava baksana kımıl kımıl.
Ben çekimi biraz uzun yapalım diyorum.
Evet evet. Daha dur şey yaparız. Akşama birleştirelim bunu. Şöyle iki şey destek yapalım. Kaşarları uzata uzata.
Bundan sonra bir planımız yoksa sarımsak katacağım. Yakın temas bir şeyimiz var mı bildin?
Sorun yok, maske takarsın. <laughs>
Evet. Sarımsaksız da olmaz bu kelle paça.
Yok, olmaz.
Sen de seversin bilirim ama.
Tabii tabii, ben uzaktan seviyorum. <laughs> Şimdi bir kendimi Egeli olarak sayıyorum, sayılırım.
Tamam.
İzmir'de büyümüş bir insan olarak. Şimdi bu zeytinyağlı deyince dünya duruyor benim için.
Ve bizim standardımız da biraz yüksek bu konuda. Yani annemin yaptığı sarmalar falan, onları bahsetmeme gerek yok.
Her şeyi beğenmem diyorsun.
Her şeyi kolay kolay beğenmem ama bu sarma gerçekten oralarda.
Tamam.
Anneminki her zaman en iyi, ona bir şey söyleyemeyeceğim.
Ben böyle bunun ama böyle sana da haksızlık etmeyeyim dedim. Bunun üzerinden yiyeyim mi? Ama böyle alayım. Bunu da suyuyla birlikte yiyeceksin.
Evet, evet. O olayı biraz öyle onun.
Değil mi?
Tas kebabı Food Buddies Approved.
Hmm.
Sarma Food Buddies Approved. Bunları başta söyleyeyim. Bakalım neye geçelim. Şuna girmek istiyorum bakalım.
Kelle paçayla sulu köfteyi ben de beğendim.
Şimdi burada en heyecanla beklediğim şeylerden bir tanesi. Aklımda yazdım hangilerini en çok denemek istiyorum diye. Ev yapımı hamurdan kıymalı börek.
İçinde neler var?
Kıyma <laughs> sanırım. Bakalım.
Patates görüyorum.
Ya ben bunu elimle yiyeceğim galiba. Şey yaptık. Çok çıtırtı.
Ben tas kebabını da beğendim. Sıcak sıcak, bir de üzerine de peynir de yakışmış.
Böreği de dene. Arkadaşlar böreği de tavsiye ediyorum buraya gelirseniz. Ve bir diğer İzmir usulü yemeğe.
İzmir usulü olmayan ne var?
<laughs>
Onu bir göstersene.
Burada şey yaparak şöyle köftesinden bolca alayım da sana kalmasın.
Aha.
Şey yapalım. Bu yemeğin içinde en sevdiğim şeylerden bir tanesi havucudur. Böyle o çok hoş bir lezzet veriyor.
Hmm.
Yani patates, köfte ve havucun karışımı o sulu konsepte çok seviyorum gerçekten. En sevdiğim yemeklerden.
Haşlama tarzında yemeklere, sulu yemeklere, etli yemeklere havuç yakışıyor. Bu haşlama da keza aynı.
Bir değerlendirme yapalım mı? Denediklerimizden.
Olur.
Ben başlayayım istersen.
Hı hı.
Belirttim. Ben tas kebabını da yedim. Gerçekten beğendim. Zeytinyağı, biber dolmasını denemedim. Onu da deneyeceğim. Fakat zeytinyağlı sarma süper. Bu köfte çorbası mı nedir? Sulu köfte kesinlikle.
Sulu köfte.
Karışık türlümüz şahane.
Türlümüz. Güzeldi.
Öbür şeyleri sen denedin.
Sen ne ara hepsinden tattın mübarek ya.
Ben hepsini şey, börek zaten süper.
Ben 3 tane çorbada mı çok zaman kaybettim? Ne yaptım ben?
Evet olur. <laughs> Sen direkt normal bir şekilde.
Bak türlüye hiç geçemedim. Kuru fasulyeyi severim, o bekliyor.
Oo.
Zaten onu en uzağa almışsın ki yemeyeyim.
Tamam onu sen yeme diye ben şey yaptım. <laughs> Oraya koydum.
Geldik çekimin en tatlı anlarına. Tatlılarımız geldi. Renk cümbüşü.
Vallahi.
Şöyle bir sağdan başla, ben buradan sana yetişeyim.
Tamam. Ya başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Burası ev yemeği mekanı. Tatlılar da tamamen burada yapılmış tatlılar.
Evet.
Bunu söylemek gerekiyor. Çok önemli. Şimdi önümden başlarsak burada <laughs> ortadan başlayacağım.
Hemen sen orada <laughs> o kavga yerimiz.
Ben <laughs> belli belli onda sıkıntı var.
Gri bölge. <laughs>
Profiterolümüz var.
Tabii. Tamam.
Meyveli kekimiz var.
Evet.
Meyveli kekin altında bir tabaka Antep fıstığımız var.
Fıstık var. Süper.
Burada kurabiyelerimiz var.
Kurabiyelerimiz.
İşte Hindistan cevizli, bademli ve cevizli. Burada makaronlarımız var.
Makaronlarımız var. Süper.
Sütlaç.
Ondan sonra tiramisumuz var. Cheesecake'imiz var. Evet. Hepsi birbirinden güzel. Hepsinin de burada yapılması da ilginç değil mi?
Evet, o çok bence çok önemli bir ayrıntı. Tazeliği açısından ürünlerin çok önemli. Yani yerinde yapılıp sunulanlar bence her zaman için daha iyi oluyor.
Evet. Berk'cim, tatlı yerken neyi konuşalım biliyor musun? Önümüzdeki günler Thanksgiving, Şükran Günü. Ne yapılıyor, ne ediliyor? Böyle bir anlatalım bakalım. Ya da biz o gün ne yapacağız?
Bahsedelim biraz. Şükran Günü. Bizde bu arada Şükran Günü...
Ben seni <laughs> oyalarken bir yandan da tatlıya başlıyorum.
Evet, bana attın bir saniye, ne oluyor? <laughs> Bitmesin bunlar.
Seni dinliyorum.
<laughs> Şükran Günü ben sana anlatıyorum. Şükran Günü abi, ama o pasta da bitmez ki öyle. Ya Şükran Günü arkadaşlar bildiğiniz gibi Kuzey Amerika'da kutladığımız bir şey. Bunun tarihine çok fazla girmek istemiyorum ama hindi yiyoruz <laughs> kısacası. Şükran Günü olduğu zaman yani genelde biz Food Buddies olarak Şükran Günü'ne adapte ettik kendimizi bir nebze. Hindi yemedik ama haşlama yedik bize. Biraz Türk usulü oldu.
Evet.
Olabilir. Onun dışında işte bu pazartesi insanlar genelde aileleriyle bir araya geliyorlar. İşte büyük bir hindi pişiriliyor, yeniyor. Bu adetlerden bir tanesi. Biz de katılıyoruz tatil olarak. <laughs> Tatil.
Sizde de olur mu? Evde mesela toparlanıp O gün bir aile yemeği yenir mi? Öyle bir gelenek var mı?
Tabii yani özel olarak mesela geçen sene hindi aldık yaptık. Ama bu sene örneğin tavuk yapacağız.
Hı hı.
Bir tane tavuk alıp aynı şey çünkü fazla hindi büyüktü yani birazcık.
Hı hı.
Ama özel bir şey mutlaka her sene yapmaya çalışıyoruz. Çünkü Kanada'dayız, Kuzey Amerika'dayız. Yani buradaki gelenek göreneklerden bir tanesi hafif ayak uydurma ve o şeyi de yaşama, tecrübeyi de yaşama anlamında güzel oluyor.
Güzel bir gün geçirdik.
Evet.
Güzeldi. Her şey lezzetliydi. Güzel bir mekandayız. Aklında kalan ne oldu?
Ne olarak?
Yemek olarak.
Ha, yemek mi yedik? <laughs> Ya, en beğendiğim şeyler. Şimdi bir sürü şey yedik. Dur bakayım geriye sarma. İlk baştan mezelerden havuç salatasını çok beğendim. Acılı ezme çok hoşuma gitti. Benim favorim olarak. Senin mezelerden?
Mezelerden ben de havuç taratoru beğendim. Ezme de güzeldi. Acılı ezme. Ondan sonra Rus salatası. O da güzeldi. Ana yemekler aklımda çok kaldı.
Ana yemekler bizi dağıttı zaten bu.
Ben tas kebap. Oh my god.
Of of tas kebabı gerçekten çok güzeldi.
Oh my god.
Ondan sonra ya bu İzmir usulü olan <laughs> pardon.
Haşlama.
<laughs> Yani o şeyler vardı ya işte her şey yani. Her şey çok güzel.
Her şey. Şakşuka.
Şakşuka.
Evet.
<laughs> İzmir usulü şakşuka. Şey çok güzeldi. Sulu köfte gerçekten çok hoştu. Ondan sonra börek, kıymalı börek kesinlikle şey yapmak gerekiyor, unutmamak gerekiyor.
Oh my god.
Arkadaşlar gelirseniz burada kıymalı börek kesin deneyin. Benim bilmiyorum çok hoşuma gitti. Yani o şey çıtır çıtır olması.
Evet, geçelim istersen fiyatlara.
Bakalım nasılmış fiyatlarımız da.
Ne yedik? Fiyatları neydi? Efendim hemen bakıyorum. Mesela saç tava 22 dolar gözüküyor. Tas kebap yedik 23 dolar. Şefin spesiyali var. Her gün bu ürün değişiyor. Onun da fiyatı 23 dolar. Günlük çorbalar 5 dolar. Ondan sonra yediğimiz tatlılara gelelim. Cheesecake 9 dolar görüyorum.
Tatlılar da 9-10 dolar civarında genel olarak baktığımız zaman.
Evet. Tiramisu yine 9 dolar. Ana yemekler yani bir öğünle yemeği, karnınızı doyuracağınız yemekler 23 dolar. Tatlılar da bir 8-9 dolar bandında görüyorum.
Ama sabah kahvaltısı fiyatları mesela çok daha makul. Gözleme 6 dolar, kol böreği 8 dolar, poğaçalar 2 dolar, tost istersen 8 dolar.
Tost da var, süper.
Evet. Bir de kahvaltısı var. 2 kişilik ve tek kişilik. Klasik kahvaltı tek kişilik 15 dolar. 2 kişilik otantik Turkish Breakfast'ta 52 dolar ama bunda herhalde serpme.
Serpme olmasa tahmin ediyorum çay sınırsız geliyor genelde böyle şeylerde, kahvaltı tekliflerinde.
Evet. Fiyatlar da böyle. Tavsiye ediyoruz. Approve verdik mi?
Food Buddies approved. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Çok güzel yedik, içtik, eğlendik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.